Selam YouTube hocalarım, bugün sizlerle birlikte ve Discord sunucumuzdaki arkadaşlarla beraber Codenames oynuyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim. Oyunu şimdi hem buradaki kişiler için hem de videodaki kişiler için anlatacağım. Şimdi ben kırmızı takımın operatörüyüm ve burada önümde kelimeler var. Bu kelimeleri ben takıma anlatmaya çalışacağım. Takım da bilmeye çalışacaklar. Karşı takım da kendi kelimelerini bilmeye çalışacak. İlk önce kendi kelimelerini bilen takım kazanıyor ve siyah kelimeyi bulursak direkt kaybediyoruz. Oyun bu şekilde. Şimdi ben buraya bir tane ipucu gireceğim. Kelimelere bir bakalım. Ben mesela buraya şunu yazıyorum. Yanındaki sayı da bu kelimeden kaç tane olduğunu gösteriyor. Burada benim artık kendime mute atmam gerekiyor değil mi? Ben normalde mute'um.
Evet.
Evet tamam, hadi bay bay.
Evet.
Bir şey daha soracağım. Artı bir yazmak var mı?
Sor.
Hı.
Yok.
Tamam.
Yok olmasın.
Okey.
Bir dakika, artı bir yazılabilir bence ya.
Bir dakika, artı bir verebilir ama artı bir olduğunu yazmayacak.
Artı birden kastım.
Ha, artı bir verebilirsin
Hmm.
Evet, artı bir olduğunu yazmayacak.
ama yazmaması lazım.
Evet.
Evet, yazmayacak.
Tamam.
Mesela 3 tane kelime kalmasına rağmen şey yapabilir. Aman neyse işte.
Önceki kelimeden kaldıysa bir tane fazladan verebilir.
Ya siz oynayalım öyle. O şekilde oynayalım.
Arkadaşlar bir saniye.
Tamam.
Hava şimdi. Hava ne olabilir?
Yağmur.
Yağmur, evet.
Ananas bu arada sen mavi takımdasın.
Bunu bir cebe alalım.
Kırmızı takıma müdahale etmemen gerekiyor.
Tamam.
Alo geldim.
Şimdi yağmur olabilir.
Hava
Yıldız.
evet. Bence yağmur net var.
Bence de. Şimdi gece desek, gece olabilir mi? Çünkü hava gökyüzü. <chuckles>
Olabilir. Yıldız da olabilir.
Evet. Başka
Ejderha da olabilir.
Ama ejderha hava değil, değil mi?
<laughs> Bir dakika.
Ateş üflüyor desek.
Ama şimdi havadan ejderhayı düşüneceğimi düşünmüş olabilir.
Ama bence
Çok haklılar.
Yani aramızda bir muhabbet geçmiş çünkü.
Ha. Ama yağmur, yıldız, gece daha mantıklı ejderhaya göre.
Hmm. Bence yağmuru işaretleyelim.
Yağmuru bence de işaretleyin.
Şimdi yağmur net garanti. Geceyi mi açsak?
Bilemedim.
Geceyi de açsın bence.
Ben açıyorum ya, korkmayacağım.
Tamam.
Yıldız yıldız.
Bence yıldız, ejderha değildir.
Hadi tamam yıldız yapalım.
Bence çok güzel anlattım.
Ha, tamam güzel.
Ha.
Güzel.
Şimdi Berk bir tane kelime verdi. Tuzsuz iki. Çekirdek diyecekler. Diyet diyecek büyük ihtimalle.
Tuzsuz. Diyet.
Mantıklı. <clears throat>
Pirinç.
Pirinç tuzsuz mu?
Tuzsuz. Pirinci yani pilavı aman Ale Türkçe konuşamıyorum.
Başka tuzsuz olabilecek bir şey yok burada bence.
Evet ananas bence de. Kepek var ama ne alaka?
Çekirdek.
Kepek şey düşünmüş olamaz değil mi?
Çekirdek.
Hani diyet yapanlar kepekli ekmek yer falan.
Olabilir ama pirinç, pilav, tuzsuz daha mantıklı geldi bir tık.
Çekirdek.
A!
Çekirdek mi?
Evet.
Aa evet. Tamam. Çok fazla var bu arada. Çekirdek görmüyorum.
Çekirdek pirincin sağında hemen.
Ha, o da olabilir.
Ben ne desem ki?
Nasıl düzeltiyorum?
Ben de
Ha.
Tamam. Çekirdeği açalım.
Bence de.
Hayal 2 diyeceğim ben sanırım. Kardan Adam ve
Açıyorum. Tamam. Bu kadar.
Yippee.
Hayal 2.
Ben bizim şefe güveniyorum ya.
Melek demez bence.
Ben de. Karşı yanıltabiliyor muyuz?
<laughs> Torpil. <laughs> Dur mezarcı.
Evet bu arada. Bence yapabiliriz.
Bora en
Dövme.
Hmm.
başta ona yok dedi ama bilmiyorum.
Ha, yok mu? Okey.
Hadi böyle diyelim ya.
Yok mu? Hmm.
Hadi.
Hayal.
Düş.
Diğer hayal ne olabilir?
Melek.
Hayır olamaz. <laughs>
Melek belki.
Kardan adam yapsak senle.
Şimdi sırayla gidelim.
Kardan adam değildir.
Üstten ya üstten hiçbiri değil melek dışında.
Hayır kardan adam. Hayır ya.
Evet.
Bak şu an göz attığımda bir ejderha olabilir yine.
Belki. Diğerleri çok saçma çünkü. Düş net var. Düşü açayım mı?
Hmm. Düş aç.
Ya biraz daha kardan adamla böyle kar küresi falan diyecektim ama kar küresi deyince de penguene kayarlar diye düşündüm.
Başka ne olabilir hayal?
Çok alakasız diğerleri ya.
Melek olmayacak ya.
Evet. Şimdi melekle düşü, şimdi ejderha düşü farklı bir şekilde birleştirebilir miydi diye düşünelim.
Ya melek ya ejderha.
Hmm.
Ben hiçbir şekilde birleşmiyor.
Torpedo Morse.
Bence melek ya.
İyi, açıyorum o zaman.
Açalım.
Melek değildi. Ah be.
Aa, o zaman tamam.
Hayır ya. Diğer el düşünürüz bunu.
Kardan adamdı ya.
Olsun, en azından diğerlerine gitmedi.
Belki olabildiğince fazla kelime
Faulü söyleyebilirler suçludan bu arada. Umarım faul derler.
Suçlu mu?
yani
Bu arada torpil ve mezarcıyım düşündü.
Faul yapanlara hani suçlu gözüyle bakmış olabilir mi?
Aha evet öyle bakmış olabilir bence de.
Köstebek.
olabilir.
Köstebek evet mantıklı.
Köstebek de mantıklı bu arada.
Suçlu.
Aa hücrelere atarız suçluları. Öyle bir şey düşünmüş olabilir.
Aa öyle düşünmüş büyük ihtimalle. Ama ben o hücreyi biyolojik düşünürdüm.
Faul bence olmaz da.
Niye ya? Faul işte yani.
Sen hücreyi aç bir.
Açayım mı?
Aç.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence faulde düşündüler şu an.
Boş, kemer.
<laughs>
Mezarcı diyeceğim de. O suçlu değil yani.
Mezarcı olmaz gibi ya.
Bence hata.
Açıyorum köstebeği. Açayım mı?
Ananas ne dedin?
Ya köstebek ya da hata. Hata niye olmasın ki?
Hata mı?
Hata mı?
Faulden bahsediyor büyük ihtimalle.
Köstebek.
Ben köstebeği açıyorum.
Benim için okey köstebek.
Açtım. Değil.
No.
Güzel güzel.
Neyse.
Bence aklına gelmedi bile.
<clears throat> Bir suçlu var bence bizde.
Bence suçlu faulle ilgili olabilir buradan ya. Ama
Erkek 2 diyeceğim ve kardan adamla kemeri
Bunu düşüneceğim.
biraz zorlama ama okey gibi de yani.
bilecekler.
Erkek.
Hmm.
Mezarcı olabilir.
Hayır, mezarcı olamaz abi. Mezarcı deyince nasıl aklına erkek geliyor?
Erkek, torpido.
Torpido evet o olabilir. Kemer olabilir.
Torpido erkek.
Kardan adam olabilir.
Kardan adam, adam yazıyor oradan belki.
Evet.
Ha.
Kemer olabilir. Kemer falan.
Bu ikisi geliyor erkek deyince diğerleri
Ya mezarcı dediğin abi ne bileyim.
alakasız.
Farklı gelir.
Şimdi dövme de sanki bir tık ama değildir ya.
Bence de.
Şimdi kafa karıştıramıyor muyuz ya?
Değil mi?
Hayır.
Sakın.
Açsak
Bence kardan adam var.
Kardan adam var.
tabii canım adamdan net.
Tamam.
Diğeri de kemer olabilir, torpido olabilir.
Şimdi mezarcı erkek olur
Ama şimdi
Mezarcı ne alaka ya?
diye şey yapıyorum.
Ne alaka ya?
yok ya, öyle bir şey yapmamıştır.
Evet, ben öyle cinsiyet normları oluşturacak bir insan değilim, değil mi?
Mezarcı yok mu diyorsun?
<laughs> Yani
Acaba artı mı verdi?
artı vermedim. E, kemer var abi.
+1 diye yanımda bence de.
Yok, artı vermiş olamaz. Artı yani sadece kadın ama olsa kış falan yazardı. O yüzden hmm, bence torpido ya.
Evet, öyle yazardım. Bence de torpido. <laughs>
Emin değilim ama.
Torpido arabayla alakalı erkek bilemedim.
Arabada erkekle alakalı işte.
Ama yani bu torpido çok alakalı geliyor. Ya araba değil de torpido sanki böyle daha çok elin bir sözcük gibi.
Efe ile kafamız o kadar aynı ki bu arada.
Bilmiyorum.
<laughs>
Sen söyle ya mezarcı ya torpido açalım. Ama bence mezarcı.
Torpido açın, mezarcı değil.
Ama mezarcı niye olsun ki yani?
Ya ne olsun, evet.
Şimdi mezarcı bir insan ya, o da erkek oluyor genelde mezarcılar.
Hayır değil.
O yüzden
<laughs> Değil.
diye düşündüm.
Hmm,
Hayır, Efe haklı. Efe haklı.
bilemedim ya. Siyah seçmeyelim de.
Evet, siyah seçmeyin.
Sen bas, ben buna karışmıyorum. Risk alamam.
Torpidoya bas. Torpidoya bas. Torpidoya bas.
Şimdi önceki kelimeyi de düşünelim. Bence o ejderha ama
Bence de hayal ürünü, hani ejderhalar gerçek değil ya.
Kardan adam o ya, hayal.
Bastım gitti. Aa, Allah kahretsin, değilmiş. Neyse tamam.
Ah be.
Bir de
Bu arada
Ama ne olabilir ki?
fazladan bir tane suçlu var.
Bir tane suçlu var, evet, onu biliyorlar.
torpido Rusça'da eril bir kelime.
<laughs> Torpido üstüne bir kelime.
<laughs>
<laughs> Haklı. Haklı.
Bir tane suçlumuz var.
Bildiğim gibi oldu.
Suçlu.
Suçlu faul bence. Bir şey söyleyeyim mi?
Faulü deneriz.
Faul deneyin. Hatta faulü direkt deneyin.
Başka suçlu penguen mi yani? Ne bileyim.
Suçlu nasıl penguen olabilir ya?
Hemşire.
O olabilir. Neden? Benim aklıma şu an Batman geldi.
Parlak 2.
Çok alakasız şeyler geldi yani, anladın mı?
Evet. Evet.
Parlak.
Parlaktan umarım...
Parlak.
Zıttı olarak mat olabilir.
Yok, benim kelimelerim düşünemezler.
Mezarcı.
Parlak.
Evet, mat ve küpe bence.
Albüm düşünürler umarım.
Yani
Mor kepek.
tamam. Aç. Parlak köpek onu.
Bir tek o ikisi oluyor ama.
Yapıştırıyorum küpeye.
Yapıştır.
Bence mata da
Bir de matata koy. Bir de durun bir düşünelim suçluyu.
Ha, tamam. Torpil yapmak da bir suç. Hani ama suçlu hani böyle bir insan gibi ya da ne bileyim.
Evet. Bir şey, biri suçlu.
Ben şerit 2 diyeceğim ya.
Mezarcı mı suçlu? <laughs>
<chuckles> Mezarcı böyle hani mezar açan olarak düşünmemiştir herhalde.
Şeritten araba torpido falan da düşünebilirler. Kemeri de şerit olarak düşünürler.
Hani bunu düşünmemizi istememiştir diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Ben mezarcıyı şeyden düşündüm açıkçası.
Morse'u da bilirler oradan.
Suçlular genelde
Suçlu olarak bir tek torpil mantıklı geliyor.
Torpil. Faul ve torpil.
torpil.
Umarım faulü bilirler. Ben de şeyi söylerim ya.
Ama torpil hani suç diyemeyiz sanki. Torpil yakmak yani. Ama o torpil de tam bir saniye, evet pardon.
Torpido. Torpido. Ben diyorum ne diyor? <laughs> Tamam.
<chuckles>
<laughs>
Geçelim mi yoksa düşünelim mi bunu?
Em, onların dört tane var.
Ha, torpido.
Bir erkekte bilemediler, bir hayalde bilemediler.
Evet.
İki tane de anlatsa bir anda kazanırlar mı acaba?
Bizim fazla.
Ama bir anda kazanırlarsa zaten bizim hiç şansımız yok. O yüzden aslında bitirip düşünebiliriz. Geleceklere bakarak düşünebiliriz.
Faulü bir tık düşünüyorum hala acaba o mu diye.
Ben kırmızıya basmaktan çok korkuyorum ya.
Ben de korkuyorum. O yüzden bitiriyorum.
Ay, basın ya, boş verin.
Tamamdır. Hayır.
<laughs> Neyse ben bunu biraz daha düşüneceğim.
Ya hayalle ilgili bir şey bulamadım ben. Acaba
Şerit 2.
Şerit.
artı bir vermiş olabilir miyim?
Hayır'ı bildiniz aslında, biliyor musun? Hayır'ı bildiler aslında.
Hiç bilmiyorum.
Şerit.
Şerit.
Kemer olabilir şerit
Kemer,
Aklıma bir şey.
şeklinde. Morse olabilir.
Kemer olabilir.
Morse olabilir. Morse alfabesi falan.
şerit.
Böyle şerit şeklinde gözüküyor ya onlar.
Torpil neymiş şerit?
Torpido olabilir. Torpido olabilir bu arada. <laughs>
Şerit tek bir taneyi mi anlatıyor şu an?
Hayır.
Yoksa artı birimiz mi var? Ya artı bir yazabiliyor herhalde, değil mi?
Ben öyle yapmam.
Yazabiliyor yani şeritin yanına +1 yaz.
Artı bir yazamıyor.
Yazamıyor.
Kelime de.
Yok, yazamıyor da yani T'yi ekleyemiyor mu?
Yok.
Sadece fazladan şey veriyor.
Hmm.
Yani 1 ise 2 veriyor.
Kemeri bir zaten şey yapın.
Şimdi şeriti başka neyle?
Ya Morse alfabesi var ya işte tık tık tık.
Hmm. Aa Morse.
Evet, çok mantıklı.
Morse ya.
Morse. Okay,
İkisini de açın bakayım hızlıca. Ben korkmam bu arada. Böyle hep açarım oynadığım zaman büyük ihtimalle.
Öncekileri de neyse dur. Dur sakin olalım. Bence of çok arada kaldım. Tamam Morse'u açıyorum. Önce kemeri açalım veya. Tamam kemer var.
Morse'u da açın. Morse'u da açın.
Oh tamam.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Bence torpidoyu da açacaklar.
Öncekini düşünelim.
Okay.
Torpido.
Bence bir tane işaretleyip geçelim.
Bence şey
Torpidoyu açın.
Veya bırakalım mı?
olabilir, adı erkek mezarcı olabilir.
Hayır, erkek mezarcı olmaz.
Ben hâlâ o şeydeyim, kafadayım.
Mesleklerin cinsiyeti yoktur.
Çünkü mezarcı erkek
Mesleklerin cinsiyeti yoktur.
Ya bana çok torpido gibi geldi.
olur ya.
Torpido gibi geliyor, evet.
Mezarcı ama mezarcı böyle çok cinsiyet atfedilen bir meslek gibi gelmiyor bana.
Torpido. Evet, hiçbir mesleğe cinsiyet abi.
Risk alalım mı? <chuckles>
Geçsek mi ya?
Hayır.
Ya
Şimdi.
Ben
çok iyi.
Hücreden mezarcıydı bence bu arada arkadaşlar.
ağlamaya.
Şey
Evet,
Suçlu evet, suçlu bence de
suçludan.
evet, muhtemelen.
mezarcıydı. O yüzden torpili bilemeyecekler.
Suçlu mezarlık mantıklı mı ki?
Çok mantıklı.
Yani cinayet işleyenler genelde suçlular birini öldürürse mezar.
Mantıklı tabii. Evet, mantıklı
Benim aklıma
Aslında ölüyü gömmek.
düşünüyor şu an.
direkt öyle geldi.
Ya direkt bir insanı
Sonuç olarak buldu.
Yumurta 2 dese bence şu an mesela hem
belirttiği için, hani bir kişiyi
Evet.
patlayan bir şey hem de böyle penguen.
belirtmesi gerektiği için hani mezarcı olabilirdi sadece.
Bilemediğimiz yok değil mi başka?
Kral 2. Ne?
Kral.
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 Penguen kral diyecek.
Penguen.
Albüm.
Penguen.
Kral diye albüm var mı?
Torpil de şey diye düşündü herhalde.
Ünlü.
Albüm değil ya, Kral diye albüm bilmiyorum ama Penguen'i şeyden biliyorum.
Bence dövme düşünecekler taç falandan.
Kral torpil yapar.
Çizgi filmden. Son bir kelimemiz kaldı. Kral.
Çok ilginç. Ya ben hiç hemşire ya da sağlıkla ilgilenen kral bilmiyorum.
Torpil.
Torpil biraz.
Albüm bilmiyorum.
Torpille kral olmak gibi hani başa geçmek vesaire falan.
Evet, öyle düşünmüş büyük ihtimalle.
Olabilir. Olabilir.
Torpido sıfır
Berk bunu böyle düşünmüş. Olabilir.
Kral dövmesi.
Kral dövmesi. Çok mantıklı.
Hayır. Bence bir tık.
dövme yapan krallar pek yok sanki.
Ama taç şeklinde bir dövme yapıyor olabilir değil mi?
Öyle bir şey duymadım.
Ben de duymadım.
Savaşçılar falan okey ama kral biraz kötü.
Torpili açalım. Yapacak başka bir şeyimiz yok. İki tane birler çünkü biter.
Tamam, basayım mı?
Bak.
Arkadaşlar mesleklerin cinsiyeti olmaz.
Of ya.
Mesleklerin cinsiyeti olmaz.
Ben de onu dedim.
Aa,
Efe doğru düşünüyordu.
Ben de o, ben de onu dedim işte.
Erkek torpido. <laughs> Erkek torpidoydu.
Erkek torpido.
Ya.
Hatta şey diye düşünebilirsiniz diye düşündüm.
Aa, albüm değilmiş.
Bu da cinsiyetçi.
Erkek şey diye düşündüm. Erkek futbol faul düşünürsünüz diye düşündüm. <laughs> Hatta
Ha, hiç aklıma gelmedi.
Ben onu anladım bu arada. Ben onu anladım.
sonuncuda tekrardan erkek 2 diyecektim ki faulle torpidoyu düşünün diye ama bildiler maalesef.
Ben şey diye düşündüm. Kraldan kral tacı dövme diye düşünürler diye düşündüm.
Ya.
Öyle düşünmediler.
Bu arada suçludan aslında torpili vermeye çalışıyor.
Evet.
Ama pek olmadı.
Bence faul olabilirdi suçlu.
Hayalden de ben kardan adamı vermeye çalışmıştım size aslında. Şey diyecektim.
Ben hayali ejderha diye düşünmüştüm bayağı ya.
Kar küresi diyecektim. Kar küresinden düş ve kardan adam bulursunuz diye düşündüm ama pengueni de düşünürsünüz diye kar küresi demedim.
Ben de ejderha diye düşünmüştüm.
O yüzden neyse, sonraki oyuna geçelim hadi.
Kolay.
Aynen.